Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ala nebiyyih ve ala alihi ve ashabihi el müteeddibine bi adabih emma ba'd. Fekâlel musannif rahimehullahu teala Kitabul Ariye. Ariye kitabı konusu. Ee, geçen ders demiştik kıymetli arkadaşlar. İmam-ı Kuduri emanat bahislerini ele alacak dedik. Vediya ile başladı. Ariye ile devam ediyor. Sonra lokata gelecek. Lakitten sonra. Bu üçü emanet olarak değerlendiriliyor demiştik. Ondan sonra emanet lafzı hususi manada ve umumi manada kullanılıyor dedik. Ariye e, dımne akdin oluyor demiştik. Akdin içerisinde bir emanet oluyor. Ama vedi'a e, muhafaza akdiyle emanet oluyor dedik. E, lokota ise veya nam lokota ise e, biduni akdin ve la kasdin, akit ve kasıt olmaksızın adam yolda buldu veya e, üst komşunun balkonundan kendi balkonuna düştü. Bir akit ve kasıt olmaksızın eline geçen mala da emanet diyoruz. E, lokata dairesinde olursa lokata diyoruz. Emanet lokatadan daha aam. Na. E, tabii hususi manada kullanılırsa ayrı. Sonra emanet demiştik. Hiye şey'ul mevcudu indel emin. Eminin e, eminde bulunan e, şey dedik. Vedia'da e, şey Vedia'da muhafaza için verdi. Ariyede muhafaza için vermiyor. Benim arabam var, sana veriyorum. Sen bu arabayı kullan diye veriyorum. Sen bu arabanın menfaatinden faydalanırken arabaya da ne yap? Araba da senin elinde ne oluyor? Emanet oluyor. Normalde akit ney? Menfaat. Ama onun içerisinde ne var? Emanet var. O malın aynına e, sahip çıkman lazım. Ayın emanet, menfaat senin. Na. Ariye'ye başlamadan önce nasıl geride geçtiği gibi istilahlar, tabirler vardı. Burada da aynı şekilde var.
Ariye verene, yani ariye yapana mu'ir verene malı mu'ir denilir. Mala mustaar veya mu'ar denilir. Bu malı alıp menfaatlenecek olan kimse ise musta'ir denilir. Naam. El-ariyetu caizetun. Ariye akdun caizu, ca, akdun caizetun, caiz olan bir akittir. Naam. Ve hiye nedir bu ariye tarifi? Temlikul menafi'a. Menafi'i sahiplendirmek bi gayri ivadin. Bedelsiz, ivazsız, karşılıksız menfaati sahiplendirmek. Evimi verdim kullanın. Arabamı verdim sürün. Ne yap? Temlik görüyorsun. Ariye tarifi iki kayıttan ibaret. Birinci kayıt temlikul menafi'a. İkinci kayıt ise bir gayri ivad. Birinci kayıt ile nereden ihtiraz etti İmam Kuduri? Hibeden. Çünkü hibe temlikul menafi'a değil, temlikul ayn. Malı veriyor. Malı sahiplendiriyor. Sana ben evi verirsem, ev verirsem senin olsun, bu hibedir. Ama ben sana evin menfaatini verirsem ama evin aynı hala benim milkimde, bu ariyedir. Naam. Birinci kayıt hibeden ihtiraz. İkinci kayıt bi gayri ivad, icareden ihtiraz. Çünkü icarede evi kiraladım, e, menfaatinden istifade edeceksin. Temlikul menafi'a var ama bi gayri ivadın değil. Bel bi ivadin, bedele karşılık. Ne yap? Eğer bedele karşılık olursa icara, ama bedelsiz olursa menfaat ariye olur. İkinci kayıt ile de icareden ihtiraz etti İmam Kuduri. Ne yap? Sonra e, şimdi bu ariye akit olduğu için akitte de e, iki taraf var ve icap ve kabul var. Dolayısıyla ariyede bazı alimler diyorlar ki icap ve kabul ruknudur, elzemdir. Ee, ama İmam Kuduri Hazretleri kabulün e, sarahaten kabulün şart olduğunu beyan etmiyor, rukun olduğunu beyan etmiyor. Bilakis icap rukundur diyor ki şimdi anlay- anlaşılacak. Ve tasihhu bi kavlihi. Bu ariye sahih olur ne ile? Bi kavlihi. Mu'irin şu kavliyle. E'artuke ev ve et'amtuke hazihil arda.
A'artuke hakiki lafız. Yani i'ara. Et'amtuke hazihil arda, o da o manada. Ve menahtuke haze sevbe, a'taytuke haze sevbe ve hamaltuke ala hazihi dabbe İzâ lem yurid bihil hibe. Naam. Bu lafız da yine ariye olur. Hibe niyet etmediyse. Ve ahdamtuke hazel abde. Bu lafız da yine. Ve dari leke sukna. Evim sana, evimde otur. Evimde oturabilirsin. Evimi sana oturman için veriyorum. Ve dari leke umra sukna. Naam. Aynı şekilde evimde oturabilirsin ömrün boyunca. Yani yaşadığın müddetçe evimde ne yapabilirsin? Oturabilirsin.
Oturabiliriz.
Naam. Ve dari leke umra sukuna. Hmm. Şimdi bak ve tasihhu bi kavlihi a'artuke. Bu lafız ile sahih oluyor diyor. Bu lafız icap mı kabul mü? İcap. Ha, demek İmam Kuduri'ye göre ariye sadece icap ile tahakkuk ediyor. Ve tasihhu bil icabi vahdeh. Fakat o demek. Sadece icap ile olur. Biduni kabulin sarahaten. Sarahaten kabul olmaksızın. Ha, tamam, anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Mümtaz. Şimdi dikkat et. Misallere bak. İmam Kuduri'nin misallerine bak. Her zaman diyoruz min bil musannifin ve min adetihim i'ta'ul hukmi bil misal. Musanniflerin adetindendir. Hükmü misal ile ifade ederler. Çok hassastırlar misallerde. Hazihil arda, hâze sevbe, hazihi dabbe, dari, hazel abde. Mesela yer, art. Ha, akar. Demek ki akar e, ariye olarak verilebilir. Nam. Akar nedir? Art, dar, bunlar akar. Sev, dabbe, bunlar menkulat. He, demek ki akar ve menkulat e, ariye olarak ne yapılabilir?
Verilebilir.
Bir. Ondan sonra art, sev, dabbe, dari, abd. Kıymiyatta mı, misliyattan mı?
Kıymiyetten.
Aa, demek ki ariye kıymiyatta olur, misliyatta değil. Hanefi mezhebine göre. İmam Kuduri penceresinden. Ariye kıymiyatta olur, misliyatta değil. Devam edelim. İleride zaten sarahaten söyleyecek. Misalleri kıymiyattan getirdi. İhtirazen anil misliyat. Misliyattan ihtiraz olarak. Naam. Devam ediyoruz. Velil mu'ir en yerci'a fil ariye meta şa'e. Mu'ir, malı veren, istediği zaman rucu yapabilir. Naam.
Tabii ki. Çünkü bu o zaman akdu teberru'dur. Biliyorsun akitler akdu vesikadır. Güvence akdi, kefale, rahın olduğu gibi. Veya muavada akdidir. Bey' şira gibi, sarf ilahirihi. Veyahut da akt teberru'dur. Mesela ariye akdu teberru'dur. Vekalet kezalik, kefalet de kezalik öyle demiştik. Ee, ilahirihi. Başka da var. He, bu ariye ne? Bu da akdu teberru'dur. Onun için velil mu'iren yerci'a fil ariye mete şa'a. İstediği zaman rucu yapabilir. Çünkü mal kimin? Mal kimin milkinde? Mu'irin milkinde.
Muayyen.
Sana sadece menfaati verdi. İstifade et diye malı verdi. Ama mal mu'ir de dolayısıyla istediği zaman rucu yapabilir. Yani e, seni menfaatten men edebilir. Malı alır. Ne yap? Bitti. Başka mesele. Vel ariye emanetun. Ariye nedir? Emanettir. Fiyetil musta'ir. Mustairin elinde emanet. Bak dikkat et. Şimdi geride de bir ariye dedi. Burada da bir ariye deniliyor. Birinci ariye lafzı ile irade edilen mana ile ikinci ariye lafzında irade edilen mana aynı değil. İkinci vel ariyetu emanetun derken bu ariyeden murad nedir? Muar ev mustaar, yani o mal. İare olarak verilen o mal var ya, o işte o. Ne yap? Vel ariye mastar bir mana ismül mef'ul, yani mustaar. Emanet, e, ariye olarak verilen mal emanetun fi yedil musta'ir. Mustairin elinde emanettir. Dolayısıyla ne dem- yani in heleket min gayri taaddin, kasıtsız helak olursa lem yadman. Taaddi olmaz ise tazmin etmez. Naam. Ama taaddi olursa ne yapar?
Tazmin eder.
Kayıt ihtirazi gayri taad min gayri taaddin kayıt ihtirazi. Biliyorsun fıkıhtaki kayıtlar ya ihtirazidir ya da ittifakidir. Naam, fıkıh kitaplarında ve diğer kitaplarda da öyle, nahivde de olsun, e, kayıtlar ya ittifakidir ya ihtirazidir. Fıkıh kitaplarında ki kayıtların çoğu nedir? İhtirazidir. Çoğu. Naam. Bu mesele. وَلَيْسَ لِلْمُسْتَعِيرِ اَنْ يُؤَاجِرَ مَسْتَعَارَهُ.
İstiare yaptığı malı, mustaarı başkasına ne yapamaz? Ariye olarak veremez. Başkasına e, iare yapamaz. Mustair. Mustair e, demiştik o malı alan, menfaatlenen, muir veren, mal mustaar. Başkasına mustair veremez o malı. Ve la en yerhenehu. Rehin de yapamaz. Na. Fe in acarahu, eğer birine kiralarsa feheleke helak olursa damine ne yapar?
Tazmin eder.
Tazmin eder. Ne yap? Çünkü böyle bir hakkın yok. Tecavüz yaptın şu an sen. Taaddi var burada. Burada bir taksir var. Taksir. Ne yap? وَلَهُ اَنْ يُعِيرَهُ اِنْ كَانَ الْمُسْتَعَارُ مِمَّا لَا يَخْتَلِفُ بِاخْتِلَافِ الْمُسْتَعْمِلِ. Ama şunu da not düşelim diyor İmam Kuduri. Evet, asıl olan mustairin e, iareyi başkasına e, kiralayamaz ve iare olarak da veremez, rehin olarak da veremez. E, ama şunu not düşelim. Eğer mustaar olan mal değişmezse başkasının kullanmasıyla, mesela ne? Es-sukuna, evde yaş oturmak, yaşamak mesela değişmez.
Hı.
Ee, o, o zaman da tabii ne? Bu zamanda da genel olarak öyle yani e, genel olarak da yani normal ise insan, normal insanlara bakmak ile değişmez. Ne yap? O zaman onu verebilir iare olarak başkasına. Eğer mimma la yehtelifu bi ihtilafil istamil mustamil, ha bu kayıt ne? La yehtelifu bi ihtilafil mustamil. Kayıt ihtirazi. Eğer mimma yehtelifu bi ihtilafil mustamil olursa ne yapamaz? İare olarak o mustaar olan malı veremez. Mesela ben sana arabayı verdim. Sür, kullan bir ay diye ben Umre'ye gidiyorum misal. Ee, sen o arabayı başkasına verebilir misin musta iare olarak?
Yok.
Naam, niçin? Çünkü yahtelifu bi ihtilafil mustamil.
Hı.
Naam. Ama evi verebilirsin. Evet, evden arabadan misal veriyoruz. Evim diyorum, arabam diyorum. İnsanlar zannedecek ki bu hoca zengin, evi var, arabası var. Gönlümüz zengin bizim, hamdolsun. Naam. Şimdi geride dedik ki Muhammed Yusuf, misaller de kıymiyat getirdi, misliyat getirmedi. Niçin? Aha cevabı geldi.
Ve ariyetud derahim ve denanir. Biliyorsun derahim, denadir misliyatlar.
Evet.
Altın e, paralar, gümüş paraların ariyesi vel mekil vel mevzun, mekilat ve mevzunatın yani misliyatın ariyesi olmaz. Olursa bir insan para verirse iare niyetiyle e, veya mekil mevzun verirse bu ne olur? Kardun. Bu borçtur. Bu nedir?
Borçtur.
Ne olmaz? Ariye olmaz.
Evet.
Ne?
Olmaz.
Evet, devam ediyoruz. Ona göre karz hükümleri cari olur orada. وَاِذَا اسْتَعَارَ أَرْضًا لِيَبْنِيَ ف۪يهَا وَيَغْرُسَ نَخْلًا جَازَ.
Hmm.
Mesele, birinden arazi istedin istiara kullanmak için menfaatleneceksin bir, bir gayri bedel. Ee, nasıl menfaatleneceksin? لِيَبْنِيَ ف۪يهَا, orada bina yapacaksın. Yani prefabrik ev kuracaksın oraya. Yaz geldi. Ee, yukarı orman, aşağısı sahil. Oraya bir prefabrik ev kuracaksın mesela. Onun için aldın araziyi. Ev yagrusa nahlen veya oraya ağaç ekeceksin. Nahil biraz hurma ticareti yapacaksın. Caze, caizdir. Naam. Ama velil mu'ir en yerci'a fiha. Mu'ir isterse rucu yapabilir. Zaten rucu var dedik ariyede. Burada da rucu yapabilir. Ama ve yükellifehu qal'al bina vel gars. Ee, mu'ir mustairi mükellef kılar, sorumlu kılar binayı sök, binayı kaldırmaktan ve ağacı sökmekten. Fe in lem yekun vakkatel ariyete, eğer ariyeye vakit belirlemediyse fela damane aleyh. Mu'ir üzerine daman olmaz. Eğer mesela bir zarar varsa binada veya garsta, ağaçlarda, ağaçlarda veya binada bir zarar varsa onu karşılamaz. Eğer vakit belirlemediği mutlak istiare yaptıysa. Ama mukayyet istiare yaptıysa muvakkat ve inkâne vakkatel ariyete feraca'a kablel vakti ve vaktinden önce rucu yaptı. Araziyi ben sana verdim bir sene kullan diye. Sen de gars yaptın, bina yaptın. Ee, sonra ben bir sene dolmadan üç beş ay sonra dedim ki rucu alıyorum arazimi, ver. Feraca'a kablel vakit. Ha, eğer senin bir zararın olursa ben onu tazmin ederim. Yani mu'ir mustairin zararını tazmin eder. Daminel mu'iru lil musta'ir ma nakasal bina'u vel garsu bil kal'i. Ağaçları sökmek ile ağaçlar ne kadar zarara uğradı? Ee, veyahut da e, mustaire ne kadar külfeti oldu, zararı oldu?
Ve bina ne, kasa, ne kadar zarara uğradı, bunu mu'ir mustaire tazmin eder. Yani eğer vaktinden önce e, mu'ir rücu ederse mustairin uğramış olduğu zarar oturulup konuşulur, mu'ir tazmin eder. Gars ve binada hasıl olan noksanlığı ve tafsil de var bunda yine. Ne yap? Devam edelim. Ve ucretu reddil ariye alel musta'ir. Ariyeyi reddetme ücreti. Mesela ben sana arabayı verdim kullan diye. Ee, veya köleyi verdim kullan diye elemanı. Sen de kullandın. Şimdi bu eleman bitti vakit veya ben tamam dedim gönder, Taşkent'ten göndereceğim bana. Ben de Fergana'dayım. Ee, bunun yol parasını kim verecek? Mu'ir mi verecek, mustair mi verecek?
Mustair verecek.
Na ve ucretu reddil ariye alel mustair. Bu ariye misalleri düşünsen abd dedik. Sen geride tefekkür et, tedebber. Na. Ve ucretu reddil aynil müstecera. Kiralanan malın red ücreti alel mu'cir, kiralayanadır. Hmm. Ve ucretu reddil aynil mağsube. Gasp edilen malın, haksız yere alınan ve elde tutulan malın red ücreti gasip üzerinedir. Ve ucretu reddil aynil muda'a. Emanet olarak verilen malın red ücreti ise alel mudi'a. Emanet verenedir. Naam. Hocam niye bu meseleleri burada cemledi? Çünkü münasebet var burada. Hepsinde ücretür reddi beyan ediyor. Hepsini cemledi burada. Naam. Ee, istitrat. Yani zikrul mesele fi gayri mahallihi li münasebetin basita. Bu aynil müstecera, aynil mağsube, aynil muda'a hepsi istitrad olarak zikredildi. Naam. Son mesele ve izesta'ara dabbeten fereddaha ila istabli malikiha. Emanet ariye olarak dabbe aldın. Kullanıcı dedim biraz yüklerim var onları taşıyayım veya bineyim vesaire. Reddettin sonra bu dabbeyi, feresi veya arabayı. Ama nereye reddettin? Adamın ahırına yani garajına koydun. He. Arabayı garaja koyduysan, feresi yerine ahıra koyduysan, sen teslim etmiş sayılır mısın ariyede? Evet sayılırsın. Hatta feheleket helak olsa lem yazman ne yapmazsın?
Tazmin etmezsin. Tamam, anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Ve in iste'ara aynen, eğer mal, bak dabbe aynen, e, belirli bir mal aldın. Ne olabilir o mal? E, kitap olabilir, yani masa olabilir, sandalye olabilir, fırın olabilir, tüp olabilir, yani ilahirihi. Kul olabilir. Fereddaha ila daril malik. Sonra Malik'in darına, evi, darına bıraktın. Ve lem yusellimha ileyhi, ama kendisine vermedin. He. Burada teslim etmiş sayılır mısın? Sayılmazsın diyor.
Evet sayılır hocam.
Sayılmazsın diyor bu nuskada. Ee, helak olursa onu ne yaparsın diyor? Tazmin edersin diyor. Evet. Senin nuskada şey lem yadman. Yani ama burada damine demiş. Çok acayip. Dur bakayım bir. O kadar olmaz ya bariz bir şeyde işte oluyor, baskı hatası oluyor işte ya. Evet. Lem yadman olacak. Lem olacak orada. Nefi yani müsbet değil, damine değil. Lem yadman. Tazmin etmez.
Hmm.
Naam. İstihsandır tazmin etmemesi. Kıyas ise tazmin etmesi. Tazmin etmesi İmam-ı Şafii'nin görüşü. Naam. Evet. Ve in isti'ara aynen fereddaha ila daril malik. E, mal istiara aldı. Sonra onu evine bıraktı. Ama adamın kendisine vermedi. E, teslim etmiş sayılır mı? Sayılır. Dolayısıyla velem yadman. Tazmin etmez. Na. Ve in reddel vedi'ate ila daril malik. Aa, burada istiareydi ikisinde. Ama burada ne? Vedi'a.
Bedi'a. Hmm.
Naam. Ve in reddel vedi'ate ila daril malik. Vedi'a olan malı Malik'in evine bırakırsa ve lem yusellimha ileyhi, ona teslim etmese damine, ama burada tazmin eder. Yani teslim etmiş sayılmaz. Tazmin eder helak olsa. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Bak dikkat et. Burada feheleke dedi. Ama bir, ikinci de, üçüncü de demedi. Niye? Çünkü anladın sen zaten bununla. İstigna yapıyor.
Hı.
iki, üç ile birden. Çok yapıyor bunu İmam Kuduri. Bu da kitabın e, İmam Kuduri'nin izlediği e, yöntemlerden bir tanesi. Ne yap? Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina cemi'an velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.